Türkiye'nin büyük bölümü yeni yılı karla karşıladı. Başkent dün geceden bu yana kar altında. İstanbul'da özlemle beklediğimiz o karı yeni yılın ilk gününde kavuştu. Peki bu okulları tatil ettirecek türden bir yağış mı? Şu an trafik ne durumda? Hem gözler bir yandan İstanbul Valiliğinde ama Türkiye'nin dört bir yanına bakacağız. T V yüz canlı yayın ekipleri Ee, kar yağan yerlerde bizi bekliyorlar. Başak Bilgin İstanbul'da karşımızda, Sertaç Murat Koç Ankara'da, Canan Altıntaş Diyarbakır'da. Bir kere her üç arkadaşımın da yeni yılını bir kez daha kutluyorum. Yeni yılın ilk gününde gazetecilere tatil yok. Biz mesaideyiz. Onun için onlara ayrıca teşekkür ediyorum. Önce Başak'a gidelim. Başak'cığım, durdu mu İstanbul'da kar artık?
Evet Kübra Par, akşam üstüne doğru kar artık etkisini yitirmeye başladı. Bizler şu anda Mecidiyeköy'deyiz. Burada artık kar yok diyebilirim. Yani kar yağışı etkisini yitirdi ancak başka ilçelerde, özellikle Sarıyer tarafında kar yağışı az da olsa etkisini göstermeye devam ediyor. Şöyle yürüyelim sizlerle. Bizler Mecidiyeköy'deki bir bağlantı noktasının olduğu noktadayız. Bugün sabah saatlerinden itibaren kar yağışı etkisini göstermeye başladı. Şiddetini de özellikle öğleden sonra oldukça fazla arttırdı. Tabii ki bu da hayatı bir nebze de olsun olumsuz etkiledi. Çünkü bugün kar yağışı gözükmüyordu. Meteorolojinin bu anlamda uyarıları vardı. Ancak yine de şu anda baktığımız zaman bu yolu görüyorsunuz. Bu yol öğle saatlerinde neredeyse altı buzlanmış şeklindeydi ama ekipler akşamüstü bu noktalara geldiler. Çünkü oldukça fazla araç kaydı bu noktalardan. Hem yokuş olması sebebiyle havanın soğumasıyla birlikte don ve buz olaylarına karşı da uyarılar yapılmıştı ve bu noktada araçlar kalıyordu. Şu anda akşamüstü dört beş sularında tuzlamanın yapılmasıyla birlikte bu yolun açıldığını söyleyelim. Şu an oldukça rahat. Tabii ki ana yollarda aynı şekilde rahat bir şekilde yollarına devam ediyorlar ama yüksek kesimlerde Sarıyer'de, Şile'de, Çamlıca'da bu noktalarda Beykoz özelinde kar yağışı etkisini gösteriyor. Peki okullar tatil olacak mı? Şimdi gündüz saatlerinde bugün resmi tatil olması sebebiyle bu noktalarda çocuklar kar topu oynuyorlardı. Kardan adam da yaptılar. Tabii ki bu da onları sevindirdi. Yarın da okullar tatil olur mu diye gözleri kulakları aslında bu haberdeydi. Ancak şu anda kar yağışı etkisini azalttığı için kar yağışı etkisini azalttığı için e, henüz bir e, valilikten açıklama bu anlamda gelmedi. O yüzdendir ki ilerleyen saatlerde kar yağışı etkisini gösterirse belki tatil olabilir. Çünkü hava oldukça soğuk. Kar biraz e, soğuk kırmış olsa da şu ana
Başak, öğrencileri umutlandırmayalım. Çünkü kar yağışı etkisini yitirecek diye AKOM'dan uyarı geldi. Hani buzlanma tamam ama kar adeta bir saat içinde İstanbul'a yağdı, tuttu. İkinci saatin sonunda erimeye başladı. Onun için öğrencilerimizi de çok umutlandırmayalım. Sanki tatil olmayacak gibi, değil mi? Dışarıdaki havada öyle.
Evet Kübra Par, şu anda kar yağışı etkisini yitirdi. Sadece hava soğuk olduğu için eğer don ve buz olursa belki tatil olabilir. Tabii ki bu da e, ilerleyen saatlerde yine yapılacak uyarılara göre valilikten de bu anlamda bir açıklama gelecek ama şu anda senin de söylediğin gibi henüz bu durumla ilgili net bir bilgi elimizde yok.
Çok teşekkürler Başakçığım, mutlu yıllar diliyoruz sana. Çok teşekkür ederiz aktardıkların için.
Mutlu yıllar.
Hemen bir Ankara'ya gidelim. Ankara'da acaba daha mı fazla kar durumu? Sertaç Murat Koç bize anlatacak. Ankara'dan öğrencilere iyi haber gelir mi Sertaç?
Evet Kübra, aslında Ankaralılar, başkentler bu karı üç yıldır bekliyorlardı. Bu çapta yoğun ve etkili ve kentin neredeyse tamamına yayılan bir yağış son olarak iki bin yirmi üçte meydana gelmişti. iki bin yirmi dörtte ve iki bin yirmi beşte seyrek aralıklarla çok düşük yoğunlukta kar yağışları olmuştu ama iki bin yirmi altının ilk saatlerinde kar yağışı başladı. Başkentler güne beyaz örtüyle uyandı ve e, bembeyaz da bir sayfa açıldı adeta Ankara'da iki bin yirmi altıda. Tabii biz de o yağışın en yoğun olarak düştüğü noktalardan birindeyiz. Burası Ankara Çubuk'taki Karagöl Tabiat Parkı. Şimdi tabii dondurucu bir de soğuk var. Şu anda eksi on beş derece burası. Murat Kurtul parktaki son durumu T V yüz ekranına getirsin. Tabii e, kar e, ve dondurucu soğuk başkentleri, özellikle gençleri e, alıkoyabilmiş değil. Burada görüyorsunuz mangallar yakılıyor bir yandan. Semaverler kaynıyor. E, başkentli gençler dondurucu soğuğa rağmen e, burada e, aslında özledikleri, özlemini duydukları o karın da bir yandan keyfini çıkarmaya çalışıyorlar diyebiliriz. Tabii Ankara bu karı uzun süredir bekliyordu dedik. E, bugün farklı aralıklarda ve farklı yoğunluklarda gün içinde de yağmaya devam etti ama kent merkezinde an itibariyle durmuş durumda yalnız. İçinde bulunduğumuz noktada kar hala e, çok yoğun olmasa da yağmaya devam ediyor e, diyebiliriz. Ve gece buradaki e, manzara, yani başkentteki manzara artık kar yağışından ziyade kendini yoğun bir e, don ve buzlanmaya bırakacak. Demin de söyledim, eksi on beş derece şu anda termometrenin gösterdiği bize. Ancak bunun hissedilenine baktığınızda, yani ölçülenin dışındakine baktığınızda eksi yirmi dereceleri Ankara bugün görecek. Tabii şimdi bir olumsuzluk yaşandı mı? Dün gece saatlerinde bazı olumsuzluklar yaşandı. Özellikle meyilli yollarda, rampalarda, yokuşlarda buzlanmadan dolayı kayan araba görüntüleri, kaza görüntüleri e, ekranlara geldi. Bu gece de bu görüntülerin artacağını söyleyebiliriz. Başkentte özellikle meyilli ve yüksek yerlerde, yani yokuşlarda, rampalarda.
Aman Sertaç dikkat, geri geri yürürken sen düşeceksin diye ben korktum şimdi. <laughs>
<laughs> Çok çok teşekkürler. Dikkat ediyoruz. Şimdi bu e, don e, ve buzlanma tehlikesini T V yüz ekranında, bir de Karagöl Tabiat Parkı'nda tamamen donmuş bir göl var. E, küçük bir deneyle de gösterelim aslında T V yüz ekranında. Şimdi buraya tabii daha önceden <laughs> hazırladığım bir taş var. Çok da büyük olmayan. Şimdi Murat Kurtul'dan rica edeceğim. Havada karardı ama bu taşın e, tamamen donan göl tabakasına atacağım.
Full ekrana geçelim yönetmenim.
E, Murat da taşı yakalarsa e, biraz daha yaklaş Murat istersen. Şimdi atacağım. Burası Karagöl, tamamen donmuş durumda. Taşı attık. İşte taş görüyorsunuz orada kaldı, yani buzun kalınlığını e, varın buradan e, siz hesap edin. Dondurucu bir e, soğuk var ve bu gece ve yarın da bu devam edecek. E, sonrasında cumartesi günü tekrar kar yağması bekleniyor Ankara'da. Tabii e, ana ve ara arterlerde belediye ekipleri yoğun bir çalışma yaptılar. Bir sıkıntı yok ulaşımda. Ama yedi milyon Ankaralı'nın aklında şöyle bir soru var. E, yarın okullar tatil olacak mı olmayacak mı? Ankara Valiliğinden henüz gelen bir açıklama yok. Ancak geride bıraktığımız yıllardaki örneklere baktığımızda çoğu zaman e, başkentin genelinde olmasa da bazı noktalarında özellikle dondurucu soğukların ve don ve buzlanma riskinin yoğun olduğu noktalarda okullar tatil ediliyordu. Fakat e, an itibariyle gelmiş bir açıklama yok. E, bakalım önümüzdeki dakikalarda Ankara Valiliği ne diyecek? E, bizim de gözümüz kulağımız orada olacak. Bir yandan başkentteki bu e, soğuk ve kar yağışında takip edip aktarmaya devam edeceğiz. Kübra?
Sertaç çok teşekkürler. Aman dikkat edin, hasta olmayın. Ben hemen hasta olmasın diye Canan'a da döneyim. Zira Diyarbakır'da dondurucu soğukta Canan bizi bekliyor. İki gündür de karda yayınlar yaptı. Gerçi dün protein bombası yayınından bayağı enerjik geliyordu sesi ama Canan üşütmedin umarım. Çok kar yağdı Diyarbakır'da.
Evet, kar güzel yağdı. Diyarbakır'ı kartpostallık bir görünüme soktu ama çilesi çok büyük oldu Kübra Par. Dün e, dışarıda olanlar çok büyük sıkıntılar yaşadı. Özellikle ulaşımda büyük sıkıntılar vardı. Güçlükle eve dönebildik. Araçlar yolda kaldı. Hemen sizlere gösterirken bir taraftan Diyarbakır Valiliği de az önce bir açıklama yaptı. Kuvvetli don uyarısına karşı vatandaşları uyardı. Diyarbakır'da yarın da okullar tatil. Aynı zamanda iki Ocak iki bin yirmi altı Cuma günü il genelindeki tüm resmi ve özel eğitim kurumları ile kreş ve gündüz bakım evlerinde bir gün süreyle eğitime ara verilmiştir notunu düştü. Ardından da çocuğu kreş, anaokulu ve ilkokula devam eden kadın personel, sağlık, güvenlik ve yirmi dört saat esasına göre hizmet veren birimlerde çalışan personelin durumu hizmet gereği olarak ilgili birimleri tarafından değerlendirilecek.
Malul, engelli, engelli ve hamile kamu çalışanları da idari izinli sayılacak diye valilik duyurdu. Tabii bu ne demek oluyor Kübra Par? Kameraman arkadaşım Mehmet Kayan gösterirse burası Diyarbakır'ın en geniş caddelerinden birisi. Bakın araçlar bu şekilde Diyarbakır'ın birçok noktasında görebilirsiniz. Yolda kalmış durumda. Hemen yan tarafa dönelim Mehmet. Burası da aynı şekilde bakın iki üç araç bu şekilde araçlarını bırakmış durumda. Yol boyu böyle kent genelinde bu tarz e, araçlara rastlamak mümkün. Tabii çileye dönüştü ama asıl sıkıntı şimdi başlıyor. Şu anda kar yağmıyor. Gece dörde kadar yağması bekleniyor. Bir taraftan da don, e, şu anda çok fazla soğuk, aşırı bir soğuk başladı. Tabii eksi on beş yirmilere kadar e, maalesef don uyarısı yapılıyor. Tabii bu ne demek oluyor? Araçların antifrizleri donmaya başladı bu arada. Yine kombiler iki gün önce donmuştu. Su tesisatları, işte bu sıkıntılar e, zaten vardı. Donla birlikte daha çok artacak. Bu arada Kübra Par, bugün o sıkıntı yaşayanlar işlerine gidemediler. Esnaf kepenk açamadı. Bir taraftan da doktorlar dün mesaiden çıkamadılar. Birçok doktor hastanede kalmak zorunda kaldı. Bugün yapılması planlanan planlı ameliyatlarda yapılamadı. Çünkü hastane çalışanları, doktorlar ya yürüyerek gittiler ya da gidemediler. Bu yüzden planlı ameliyatlarda yapılamadı ama acil servislerde birçok noktada tabii ki teyakkuz halinde öncesinden planlanmıştı e, yılbaşı nedeniyle. O doktorlar hastanede kalmak zorunda kaldı. Bir de şunu söylemekte yarar var. Aslında ana yolların hepsi kapalı. Vatandaşlar zaman zaman belediyenin yetersiz kaldığı konusunda e, burada tepkiler gösteriyor. Biz bakın çok değil, burası kent merkezi, hemen göstereceğim sizlere. Burası temizlenmesine rağmen bakın dizlerime kadar burada kar yığını var. E, kameraman arkadaşım Mehmet Kayahan'la birlikte biz kar yayınlarımıza devam edeceğiz. Ama eksi yirmiler bizi bekliyor diyelim, sözü size merkeze bırakalım.
Canan, Mehmet'e de sana da tekrar mutlu yıllar diliyoruz. Hadi gidin sıcak bir yerde ısının, bir çay için çok teşekkür ediyoruz. Bütün Diyarbakırların bir kez daha yeni yılını kutluyoruz.